on iki Mayıs iki bin yirmi üç ekimli bir pamuk. Sıfır kimyasal gübre, toprak altı gübre kullanmadık. Pamuk ekiminden yirmi gün sonra antibakteriyel MARMARASOL gübresi kullandık. Pamuğun durumu bu. Çok memnunum. Herkese hayırlı işler, hayırlı kazançlar. on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde ektiğimiz pamuğumuz sadece MARMARASOL bakteriyel gübre ile bugünkü hale gelmiştir. Sıfır kimyasal gübre ve bugünkü haliyle durumumuz bu arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, hayırlı işler diliyorum.